Aynen, aynen şimdi kalkar.
Heh. Oh. Çok korktum.
Ben içeyim.
Heh. E, şükür. O, ona gerek yoktu bile.
E bunları da alıyoruz. Ortadakileri de alabiliriz.
Alınırsın.
Şu an ortadakileri de alabiliriz ha.
Doğru desin dedin. Bir deneyelim.
Bak.
Şu kırıktan bir deneyeyim. Aa evet. <clears throat> On numara.
Niye alamıyoruz?
Serra benim üstümde ne kıyafeti var bir göstersene.
Şunu da atmamız lazım çünkü.
Aynen.
He?
Bana bir baksana onu yap sonra.
Yarım var mı?
Yarım yok. Keseyim ya bir tane.
Bir tane keselim.
Ne var sende dedin anlamadım.
Üstümde bir kıyafet var. Bir dakika bekle.
Zırh var zırh.
Onu çıkaracağım şimdi.
Altın zırh var.
Zırhı nasıl çıkaracağım lan?
Aynen.
Neyse.
Normal zırh takınca onu çıkartıyor.
Yani yarım var mı ya yarım?
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bak şunlara da destek atsak.
Üst, üstlere bir tane daha geçip yapsak evet.
Evet, şu an bunları da kaldırabiliriz.
Şimdi hiç gerek kalmayacak.
Ha, kamuflaj kıyafet.
Arkadaşlar arkadaşlar zıp zıp geldi.
Geldim.
Hayda.
Bir saniye ben hemen yapı hasarını kapatacağım.
Ee, direkt hemen yapı hasarını kapat. Ben şöyle bir şey yapacağım onu.
Allah'ım.
Kaç kaç kaç.
Ananın o anlamda mı kaç dedin?
Tamam.
Anasını satayım zırhlarım gitti ya.
Yapışkan bomba attım. Hiçbir şey olmadı. Diğerini de atacağım. Kaçın. Uzaklaşın.
Tek bombada öldürmüştüm. Ben gerçi aynen.
Ben yapışkan bomba kullandım. İki tanesinde öldü. Az da mermi.
Ama tabii böyle zırhını alamıyoruz.
Dur ben sana zırh vereceğim. Neredesin?
Heh.
Niye?
Ben kullanmıyorum.
Ameno. <laughs> Ameno. Abla sağ olasın. Bana büyü yaptın ama olsun.
Evet. Ne büyüsü ya.
Büyü yapar gibi veriyor ya baksana tipe. Bak bak. E niye çıkmıyor lan? Heh, şimdi çıktı. Ya bana bak bana bak. <laughs> Büyü yapar gibi vermiyor mu?
Evet.
Al sana hindiba verecektim veremedim. Neyse.
Bunlar çürüdü mü?
Ayşe. Gel Ayşe gel.
Ya kadın yemek yap hadi ya. Mutfak robotu.
E bu kadın bir şeyler yapmayı öğrense de böyle eşek eşek gezmese keşke.
Direkt. Hemen bir şey diyeceğim. Bu arada buna silah veriyorsun, savaşıyor Feyza.
Hı. Evet. Pompalı verince fena bu arada, mermi falan da vermene gerek yok. Bayağı işe yarıyor.
Hem de mermisiz.
Aynen öyle.
O iyiymiş bak. Ayşe yeme ama, hayır.
Ayşe'yi öldürdü. Gözümün önünde.
Çünkü eti yedi.
Ya o, o, kasa, o kadar yemek getiriyor sana yani.
Olsun. Yemez.
Böyle bir şey yapacağım.
Benim
Daha güzel durur. Çatı aşkım e, pil- şeması tamam ya.
Bu en alttakiler kalkacak mı?
Hayır.
Şunlar. Allah sizi kahretmesin.
Hayır.
Bu ne oğlum?
Onu diyoruz ya biz de. Olmuyor. Başka türlü olmuyor.
Ya da
Abi ne demek olmuyor ya? Beni, bana attığın videoda, izlediğimiz videoda böyle değil de.
ya da ikinci şuradan katı çıkıp mı yapacaktık öyle?
Ve- Çoğu, neredeyse her şeyi denedik.
Ha.
Yani şöyle ya da şey şöyle olabilir. Bir iki üç tane zemine direkt direkt atarız. Bunlar biraz daha azalır. Öyle düşün.
Zemine direkt atın zaten abi iki üç tane. Ama bunları kaldırın direkt.
Bak a- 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 adamın videosuna bakıyorum.
<laughs> Ağlayacağım.
Ya adam iki tane dik direk atabilmiş. Biz iki tane dik direk atamıyoruz.
Dur bakalım. YouTube'da onun bir şeyi vardır ya, taktiği vardır.
Daha doğrusu adam kat kat yapmış. Zemin yaptığı için şey yapmasına gerek kalmıyor adamın. İki tane üstüne koymuş gibi olmuyor.
Ha, evet, zemini yaptığı için öyle bir şey var.
Evet.
Ne yaptığı için?
A-
Zemine
adam mesela bir üst tarafa kat çıkmış. O yüzden daha az direkt kullanıyor gibi gözüküyor. Ama kat çıktığı için destek olmuş zaten.
Nasıl yapabiliyorsanız öyle yapın. Nasıl yapabiliyorsanız öyle yapın. Gerekiyorsa kat çıkın arkadaşlar. Tamam. Şu odunları alır mısın?
Yani
Daha odun lazım mı?
Şuradakileri alır mısın? Önümdekileri.
<laughs> neredekileri?
Şunu da.
Ben şuradan en üste çıkacağım, bir bakacağım alabildiğim şeyler var mı?
Oğlum bunun içine koyma. Ahmet salak mısın? Senin beynin yok mu?
Ahmet'e bağırıyor terbiyesiz.
Ben de diyorum kim koyuyor bunları işsiz işsiz.
Ne? Ne yapmış?
Kütükleri dolduruyor ya. Ya ben bunu alayım da sen bunu yapamam.
Ya şöminenin direkt yanına koyuyor.
Oraya da koyacaktım oğlum. Bu ne?
Ben, ben yakacak odun deposu koyacağım buraya. Şu yatak yana olacak. Bak şömineye yan bakması lazım. Şöyle şöyle.
Yok.
Ya nasıl yok? Şöyle baksın şöyle.
Siz nerede yatacaksınız? Neyse bir tane yatak yeterli.
Bak şöyle şöyle.
Yok yok kalsın orada. İyidir.
Abi yan koyman lazım. Bak bak şuradan ikinciden şöyle gelecek.
Tamam mimarsın tamam. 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 Adam dedi ki o kadar mimarlık yok. Heh, Allah aşkına dur dur. Öyle de değil. Böyle koyacağım. Oldu mu?
Ya Allah'ım ya.
He?
Berjer de at.
<laughs>
<chuckles>
Odun, odunları alsana.
Oğlum de- ben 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 delireceğim.
Odunları alsana. Odunları alsana. <laughs> Ben de delireceğim.
Rafı nasıl kaldırıyorduk ya?
C.
Ha, C ile. Tamam.
Oldu mu? Eymen.
Bakayım. Bak mis gibi. Şuraya yine odunluğumu koyacağım. Şöyle bir tane daha yatak atarız. Şuraya raf koyarım.
Ya bir şey diyeceğim. Tek yatakta hepimiz yatabiliyoruz. Gerek yok fazlasını.
Al sana dolap da yapacağım bu yatağa.
Oha bu neymiş? Dur dur. Dolap mı? Masa koyuyorum ben oraya şey gibi. Ha, o da olur. Tamam. Yanına bir tane daha koy bari.
Yanına odunluk koyacağım bak şundan.
Çok yüksekten
Odunluk bir tarafta var yeterli.
Yetmez.
Ya ben böyle internetin. Ben video açamıyorum internette şu an. Ya diğeriyle her şey birebir aynı. Burada niye kaldıramıyorum ya?
Çubuk lazım.
Bu ne?
Çub çubuk lazım.
Bende de yok ki.
Harbiden haritada neden hiç çubuk kalmadı?
Dur ben onu şimdi Ahmet'e söylerim. Ahmet tamamlar onları. Neyse bunu sonra koyalım. Burası çok kalabalık şu an. Ahmet topluyor lan zaten.
Ne kadar toplamış?
Yatağı tamamlıyor şu an. Bir tane <laughs> lazım o şeye. Senin yaptığına.
Harbi mi?
Evet.
Dur getiriyorum.
Aynen bir tane kaldı ya. Koydum bayağı.
Yandım lan. Şuraya şöyle bir şey yapacağım. Yapamıyor muyum? Yapamıyormuşum. Ahmet'im. Düşme Ahmet'im.
Evet arkadaşlar ne lazım?
Mental.
Hmm, yok maalesef.
Ben yanlış kişiye sordum.
Çubuk lazımmış.
Çubuk zaten hep lazım kanka.
Ben oraya mı dedim?
Ne zaman lazım olmadı ki?
An
Lan ben ne yaptım?
Bak şunu kaldırın. <laughs>
Abi bundan çubuk çıkmıyorsa ne tövbe yarabbim.
Ağlama kardeşim. Ağlama hadi oyna. Aa dur ya, bizim Discord'umuzun güzel şeylerini kullanmamız lazım arada. Hay anasını satayım. Kilitlenmiş o.
Evet.
O zaman
Çok sinir bozucu. Gerçekten kullanmasanız çok mutlu olurum ya.
ne?
O ses.
Niye?
Bilmiyorum, çok sinir bozucu bence.
Sen şu an bence her şeye sinir oluyorsun.
Yok yok, gerçekten ilk kullan ilk kullanıldığından beri de Şu an yani şey değilim.
Şu an ne yapmaya çalışıyorsun?
Direkleri kaldırmaya çalışıyorum aşkım zeminden.
O adamın ha, o adamın yaptığını yapmaya çalışıyorsun gibi mi?
Ama olmuyor. A- adamın yaptığı yapısıyla bizimki bir değil. Adam da aralarda sağa sola kat koymuş. Anlamıyorum. Göstermiyor da tavanı.
Aşkım diyorum ki gerekiyorsa şu köşeden bir yerden küçük bir kat çık diyorum, anladın mı?
Bebeğim şu üstümüzde direkt zemin olması lazım. Ondan bahsediyorum. Bir yanları yükseltmek değil olay. Adam üst kata kullanılacak kat yapmış, zemin çekmiş. Ondan dolayı direkt kullanması gerekmiyor. Ayrıca gerekiyorsa çık dediğin bunun hepsini komple yıkıp tekrar kat çıkacağız.
Ben de diyorum ki kat yap.
Sonra bu şemayı oluşturmak için ortaları tekrar direkt yapmamız lazım.
Tamam, ne yapıyorsunuz yapın, bıraktım.
Ya sizin sizin iki gündür yaptığınızı tekrar yap yapmamız lazım. Pardon bugün.
Bıraktım tamam, bıraktım. Bıraktım. Ay sen bebeğmişsin, tamam tamam vurmayacağım.
İyi hadi gel öyle yapalım Eymen. Senin dediğin gibi yapalım.
Kat mı çıkacağız?
İstediğinizi yapın, saldım sizi.
Bir üç dört e, odun üstüne koyalım. En azından kafamızın dibinde olmaz.
Ha, üç dört odun direkt duvar oluyor o zaman.
Yani işte aynen. Ben aşağı atıyorum buradan.
Bak şöyle bir şey yapabilirdik aslında. Eee, nasıl biliyor musun? Bak şöyle. Şunu koyduk. Şurayı zemin yaptık. Ve ortayı boş bıraktık. Sadece burada zemin.
Yok ya öyle de kötü durur.
Bunu almışlar.
Yanları biraz daha yukarı çıkalım.
Tamam mı? Tamam. O zaman hepsi çıkılıyor.
Tavanımız yüksek olsun.
Yakalandın mı? Ay kıyamam.
Aynen öyle.
Hadi.
Hımm. Bak şu köşeye abi. Bak şu köşenin güzelliğine bak.
Elimde çubuk var. Niye koydurtmuyor?
Bir şey diyeceğim ya. Bu karı bütün etleri yiyor.
Ya
En üstte dümdüz tek bir tane odun var ve kaldırmıyor. Ay yapar hasarda açsana bir tanesini yıksak hepsi devrilir mi acaba?
Evet ama odunlar gidebilir.
Yok. Ay bak şu üsttekini alamıyorum ya şaka gibi. Onu kaldırsana. Onu alamıyorum.
Niye kalkmıyor? Ha, şundan dolayı kalkmıyor, dur.
Yok yine kalkmıyor.
A! Hepsini kaldırmamız lazım. Buna dikme atma bak şimdi kalkacak.
F P S'im yerlerde. Hı.
Evet.
Çapraza attık ya ondan kalkmıyor. Dikme atmamız lazım.
Şimdi de yapı yaparak düzeltmemiz lazım. Bu nasıl iş oğlum?
<chuckles>
Bunu, bunu sonra koyalım. Ama ortada olmamış.
şunda çubuk var mı üstünüzde? Atsana Serra. Azıcık çubuğu kaldı.
Hiç yok ki. Gideyim.
Yedi tane.
Ne yakalandı oğlum hemen?
Bezdim çubuk.
Ha.
O ortaya direkt atman lazım bunu kaldırmam için.
Dur. Atmaya çalışıyorum. Atamıyorum. Ortasına atlamam. Heh. Niye atamıyorum? Heh, şundan dolayı atamıyorum. Bir saniye.
Bu arada tavşan yuvamızda tavşan var Feyza.
Olur.
Ben niye görmedim onu?
Ben koydum.
Niye atamıyorum ya?
Ben koydum az önce.
Yok, gerek yok ya şu an.
Tamam. Okey miyiz?
Okeyiz. Aa, burada çaprazlar var.
Onları alırız ya.
Bunları ben şöyle yapıyorum. Sonra kaldıra kaldıra geliriz üstten.
Karnım acıktı benim. Gerçek hayatta.
Benim de yemek yemem gerekiyor şu anda gidip.
Bu eşekler devam etsin. Biz bir yemek yiyelim. Ne dersin?
Ay, tamam, ben gideceğim ben.
Abi buranın içi ne olmuş?
Yıkıyoruz işte.
Ne yapıyorsunuz yıkıp?
Bir duvar daha çıkıp
Biraz daha du- duvarları yükselteceğiz.
Abi alın size yaptım.
Ya öyle bir işlem ki evi evi alçaltsak zeminden daha kolay olurdu herhalde.
Benim
ben direkt duvar koymaya başladım.
Olur olur.
Al hemen.
Kafam.
Ya birebir aynısını yapacağız. Tavan yukarıda kalacak ama biraz daha.
Kafam.
Kim buraya bu odunları getiriyor ya? Atıyor.
Yukarıdan atıyoruz yere.
Ha. Bu kadar odun var mıydı ya?
Aa, o ortalara da direkt dikmemiz lazım şunları kaldırmak için.
ben biraz A F K'yim, geleceğim.
Dur. Yapıyorum.
Pardon.
Ne oldu?
Ahmet'e bakar mısın? Odunların ortasında yatıyor.
Peşimi bırakmış odun. Keyifçi.
Uyusak mı? Ne yapsak ama Feyza yok.
Abi şu şöminenin güzelliğine.
Lan burada benim tavşan halım olacak, geyik halım olacaktı. Niye kaldırdınız?
Ee, en son koyalım dedim ya. Çok ortada tek başına kalmış. O yüzden kaldırdım.
Abi şömine önün şömine önüne de koymuyoruz abi.
Koyacağız koyacağız merak etme.
Ben oradakini mi aldım? Ben ben. İçeriye bir ışık yapabiliyor musun aşkım?
Yapamıyorum.
Abi şunu niye kaldırmıyor? Üstünde bir şey mi? Bir şey de yok ki bunun. Eymen sen şu ortadaki odunlardan alıp, alıp duvarları yükseltmeye başlasana, yürüyecek yer kalmadı.
Hı. Tamam yapıyorum.
Ben onu yapıyorum.
Ha aşkım yapıyorum zaten.
Ben de yapıyorum.
Bence yeterli bu kadar yükseltmek ya. Senin yaptığın. Hatta üç dört tane olsa bile olur.
Direkt normal bir duvar yükselttim.
Ama tam duvar olmadan Aynen tam duvar olmadan onu şey yapabiliyor muyuz? Onu soracaktım.
Yapabiliyoruz. Hı hı.
Lan aşağı düş.
Ben tam duvar yükselttim.
Tam duvar.
Yani sen bilirsin.
En, en mantıklısı tam duvar ya. Tehlikeye atmayalım. Bir duvar ne kadar yüksek ki?
altı. Şu an beş var.
Hayır beş.
beş de yeterli bence. altı aşkım.
Nasıl ya?
beş ya. beş, A altı.
Ay.
Evet.
Bilmiyorum.
Daha çıkıyor mu?
Süper. Şu yatağı kaldırmanız lazım burada.
Niye?
<laughs> Oraya direkt atıp şu şeyi almam lazım. Lan
Daha da çıkıyor. yedi oldu.
sen mi sen mi aldın?
Galiba.
İnşallah tüm itemleri yere düşmüştür.
İnşallah. Yanlışlıkla yaptım ama yaptıysam da yani.
Ha,
Bakıyordum sadece.
Ben, ben sekiz yaptım. Bu gitgide gidiyor. Durmuyor mu bu?
nasıl sekiz yaptın?
Bak. iki, dört, altı. Yanlış mı? iki, dört, altı.
Oğlum çok yapmışsın evet. beş ol beş olsun bence.
O istediğin kadar yapabiliyorsun zaten anladığım kadarıyla.
Evet. Aha. beş olsun. Aşkım sen yapmışsın ya o, o kadar.
Burada kaç tane var? üç, altı tane tamam. Keşke şey yapsaydık ya. Mesela şu duvar ya. Şuraya bir tane kolon gibi bir şey atsaydık.
Feyza niye peki dışarıda? Öldürseler haberimiz olmayacak.
Tamam burası bitti. Ama hiçbir şey görmüyorum. Ya Sülendiği ne zaman belli olacak ki? Burada süre yok. Her zaman üstüne yiyebilirsin işareti var.
Ben de onu anlamadım. Al.
Hı, siz nasıl koyuyorsunuz?
Ben Eymen'e fırlatıyorum şu an.
Onun hep
Buraya bayağı bir odun lazım olacak.
O değilmiş lan.
Feyza nerede ya?
Sanırım yemek yemeye gitti. Benim de gitmem gerekiyor aslında bakarsan.
E gitsene aşkım sen de.
Yardım edeyim dedim. Baktım burası bir şeyler olmuş.
Tamam biz her türlü devam edeceğiz. Bu yarım yarım olmasın var sen de git. Hallet işini gel.
Öyle düşünme. Dönüşümlü olarak çalışıyormuşuz gibi düşün.
Ama saat
Bir şey mi var? Nasıl kalkıyorum buradan? Heh. Tekrar yatak koyabiliyor muyuz?
bilmiyorum ki.
Yani kaldırmamı istedin ya.
Ha, yani bilmiyorum. Emin değilim.
Allah az biz niye kaldırdık ki?
Neyi?
En, en alttaki direkleri tekrar koymamız gerekecek.
Evin içine muşamba konulmuyor mu oğlum?
Biz zaten duvarları yükseltecektik. Boş ver. Abi bak yatak için en iyi pozisyonu buldum.
Koyma şu an yatak. Dışarıya muşamba koyuyorum bu arada. Kayıt aldım.
Kim tavşan gel. Aa tavşan yakalamışız.
Uykusuzluktan ve açlıktan öleceğim. Tamam.
Ben daimiyim.
Beyza ilk tavşanını yakalamışsın gel.
Oha, kaç tane balık verdi bir tanesi. Şuradan balık toplayın.
İlk tavşanını yakalamışsın dediğin o kafese o tavşanı ben koydum.
Bu arada ka- ka- kadın
Harbi mi?
kadın şeylerden yiyor.
Evet.
Kurutmalıklardan.
Biliyorum iyi.
Dur, dur aşkım.
Artık vardı şimdi ya.
Ya ilk istediğim şey şuraya çıkmak ya. Heh,
Bir takım savaşlar dönmüş galiba.
evet. Odun lazım. Yemek de lazım.
Odun lazım.
Yemek yapar mısınız?
Evet.
Yemek çok var.
Ben oradan yolluyorum.
Şu an lazım ama.
Gel pişiyor.
Yemek yapıyorum.
Umarım doğru ipe geliyordur.
Uykusuzluk da var.
Ya şu yaratık şuradan gitmiyor mu ya? İğrenç görünüyor zaten. Şuradan.
Bir tane daha yemem lazım. Yiyeyim mi?
Ye ye.
İyi.
Bir tane kaldı orada, onu da biriniz al- alın.
Siz yiyin onları. Şu uykusuzluğu nasıl halledeceğiz?
Ya enerji içeceği şu an için.
Enerji içeceği ve çikolata.
Ben
Ya da sandalyede otur.
Hı?
Var mı öyle bir şey?
sandalyede mi otur?
Ya hafif hafif dolduruyor.
Yemek atayım mı? Aç olan var mı? Şiyet.
Yok ben ye ye.
Yok yok, yenisini atacaktım.
Hı.
Yedim ben. Atmıyorum o zaman.
Yatağı nereye koydunuz?
Koymadık.
Koymadık.
Ya da pişsin üstüme alayım.
Yatak boşuna mı gitti?
Yani kaldırdık onu şimdilik. Yeniden koyacağız. Malzemelerini geri verdi. Yani hepsini verdi mi bilmiyorum ama verdi.
Ha, o- sen oturamıyor musun Serra?
Hı hı.
Tamam sen otur kanka.
Siz şu an kraliyet koltuğunda otur otur yemek yiyorum.
Har, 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 harbiden bu uykuyu arttırıyormuş.
Sen otur ben evet ben şeye
Ha.
Evet.
gideyim.
Bakayım.
Ama yavaş doluyor.
Benim yarıya gelmek üzere iyi yani. Birkaç dakikada yarıya geldi.
Evet Aha Eymen şunu keselim mi?
Neyle keseceğiz? Ben yay yapıyorum.
Neyi lan?
Bir gergedan.
Merak ettim.
Ben yay yapıyorum bir saniye.
Ya sıkacağız kafasına ya.
Şimdi ok yapayım. Ok için iki tane çubuk. Dört tane küçük taş.
Nereye gitti oğlum? Ha burada.
Tüy.
Öldü kanka gel.
Ne ara öldürdün? Neyle? Ha, sende silah var gerçi.
Kafasına ya. Başka eti var mı? Aldım hepsini.
Aşkım.
İyi güzel.
Aşkım.